Bir zamanlar büyük bir krallıkta kar beyazı teni, kömür siyahı saçları ve gül kırmızısı dudakları olan güzeller güzeli bir prenses yaşardı. Ona bu güzelliklerinden dolayı PamukPrenses adı verilmişti. Ancak Pamuk Prenses'in güzelliği, üvey annesi olan kraliçeyi kıskançlıkla dolduruyordu. Kraliçe her gün sihirli aynasına sorardı. "Ayna ayna, söyle bana, en güzeli kim bu dünyada?" Ayna her zaman "Sizsiniz kraliçem" derdi. Ancak bir gün ayna, "PamukPrenses dünyanın en güzelidir" dedi. Kraliçe bu cevabı duyunca kıskançlıkla doldu ve Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmaya karar verdi. Kraliçe bir avcıya Pamuk Prenses'i ormana götürüp onu yok etmesini emretti. Ancak avcı Pamuk Prenses'in masumiyetine kıyamadı ve ona kaçması için bir şans verdi. PamukPrenses ormanda kayboldu ve sonunda 7 küçük kulübeden oluşan bir yere ulaştı. Bu kulübeler sevimli 7 cücelerin eviydi. Cüceler Pamuk Prenses'i evlerinde görünce şaşırdılar ama onun masumiyetine ve güzelliğine hayran kaldılar. Pamuk Prenses'e, "Bizimle kalabilirsin ama bir şartla, evimize iyi bakman lazım" dediler. PamukPrenses de bunu kabul etti ve mutlu bir yaşam sürmeye başladı. Ancak kraliçe sihirli aynasından Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu öğrenince öfkeyle doldu. Onu yok etmek için farklı planlar yaptı. Kraliçe bir koca karının kılığına girerek Pamuk Prenses'e zehirli bir tarak sattı. Tarak, Pamuk Prenses'in saçlarına değdiğinde onu bayılttı. Ancak cüceler taraktan zehri çıkardı ve PamukPrenses kurtuldu. Kraliçe bu kez başka bir koca karının kılığına girerek Pamuk Prenses'e sıkı bir kemer verdi. Kemer, Pamuk Prenses'in nefesini kesti. Ancak cüceler yine onu kurtardı. Sonunda kraliçe sihirle bir elma hazırladı. Bu elmanın yarısı zehirliydi. Kraliçe yaşlı bir kadın kılığına girerek Pamuk Prenses'e elmayı sundu. PamukPrenses iyi niyetiyle elmayı yedi ve hemen yere yığıldı.
Cüceler onu bulduklarında Pamukprenses uyuyormuş gibi hareketsizdi. Ne yaparlarsa yapsınlar onu uyandıramadılar. Cüceler Pamuk Prenses'i cam bir tabut içine yerleştirerek en güzel çiçeklerle süslediler. Günler, aylar geçti. Bir gün yakışıklı bir prens oradan geçerken cam tabutun içinde yatan Pamuk Prenses'i gördü ve güzelliğinden büyülendi. Prens, Pamuk Prenses'e bir veda öpücüğü verdi. Bu öpücük Pamuk Prenses'in üzerindeki büyüyü bozdu. Zehirli elma boğazından çıktı ve Pamukprenses gözlerini açtı. Prens ve Pamukprenses birbirlerine aşık oldular. Prens, Pamuk Prenses'i kendi krallığına götürdü ve büyük bir düğün yapıldı. Bu sırada kraliçe sihirli aynasına tekrar sordu. Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada? Ayna, Pamukprenses dünyanın en güzelidir diye yanıtladı. Kraliçe öfkeyle düğüne gitmek istedi. Ancak düğünde kraliçenin kötü planları ortaya çıktı ve kraliçe adaletle cezalandırıldı. Pamukprenses ve prens hayatlarının sonuna kadar mutlu bir şekilde yaşadılar. Yedi cüceler her zaman onların yakın dostları olarak kaldılar ve masal burada sona erdi.